Sevgili takipçilerim, bugün çok mutluyum. Çünkü ben onu ilk tanıdığım günden beri sempatikliği, iş heyecanı, akademiyi tarlayla, arıcılıkla, P R'la buluşturmayı başarabilen çok değerli Profesör Doktor Aslı Özkırım hocam. Onu Ankara Altınpark'taki arıcılık fuarında görünce dayanamadım. Huyum kurusun. Millet ürün satar, bense rekorlara basarım. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hocam seni, sizi görmüşken bir soru sorsam aslında yeter. Ee, arıcılık sektörünün siz önemli bir kısmındasınız. Hem ürünleri analiz hem de arılara musallat olan mikroplara düşmanısınız.
Mikropları. Evet, doğru.
Son geldiğimiz yer nedir? Daha doğrusu Türkiye'deki arıcılığımızın geldiği yer nedir? Ee, varroa konusunda veya nösema konusunda bir ilerleme kaydedebildik mi? Ürünlerimiz güzel mi? Dünyanın neresindeyiz? Bak bir sürü soru sordum hocam size şimdi.
<laughs> Harika. Ya aslında e, bu son zamanlar çok sık seyahat ettim. E, ve işte dünya arıcılığını analiz edebilmek adına iki tane önemli kongremiz var. Biri Apimondia ki İstanbul'da oldu. Diğeri de Yurbi. E, o da Sırbistan'da, Belgrad'da oldu. E, ve kendim yani güncelleyip hani tam bu sorunun karşılığını e, kendi kendime değerlendirdim ve analiz ettim. Aslında bütün dünya nereye gidiyorsa biz de oradayız. Sadece dünya bir yere giderken ülkelerin var olan sistemleri e, dünya yanlışa bile gitse o yanlışa gitmeyi engelleyebiliyor. E, ama sistemi olmayan, sistemi oturmamış ülkeler bu yanlışa gitmeyi engelleyemiyor. Şimdi bundan neyi kastediyorum?
Hmm.
E, bütün dünya artık her şeyin organiğine, her şeyin doğalına, kalıntısızına doğru gidiyor. Bu iyi bir şey. E, bunu yapmak için de bütün dünya arıcıları bilmem neyin suyunu kaynatalım, bilmem neyin otunu katalım. İşte ben ona şey diyorum, davul tozu, minare gölgesi. E, ne varsa onları katıp onları kullanmaktan yana. Ama Avrupa Birliği başta olmak üzere, Amerika Birleşik Devletleri, F D A, oranın Tarım Bakanlığı başta olmak üzere bunları arıcının kendi kendine kullanmasına izin vermiyor. Yani ben işte yüz gram defne yaprağını aldım, kaynattım, körükte kullandım, e, yapmasına izin vermiyor. Çünkü sistem bun, bun, burada bir yerde tıkanıyor. Arıcı bunu öyle kullansa bile ürününde çıkıyor onun e, bir izi.
Hı hı.
Ve hemen devlet tepesine biniyor. Diyor ki bunu nasıl kullandın, nerede kullandın? O yüzden e, bir şeye defne yaprağı iyi geliyorsa üniversiteler bunu araştırıyor. Bunun dozuna, yan etkisine karar verip preparatını hazırlıyorlar ve ürün haline getirip arıcıya şu dozda kullanacaksın diye veriyorlar. Ve analizlerde de onun sınırı çiziliyor. Defne yaprağı şu kadar çıkana kadar sesimizi çıkartmıyoruz diye e, karar veriliyor. Buna sistem diyoruz. Şimdi bizde bu yok.
E, bizde de arıcılarımız otu, çöpü, artık ne varsa, e, hatta artık mikroplara da bulaştılar. Yani mikrobiyolog oldular artık, böyle işte probiyotikler, yararlı mikroorganizmalar, yok bilmemler, bir sürü şeyi kullanıyorlar.
Oo.
E, ve analizlerde de hala sistemimiz eski olduğu için, yani antibiyotik kalıntısı, pestisit kalıntısı bakılıyor. Bu yeni kullanılanlar bakılmıyor. Analizde şunu unutmayın. Neyi ararsanız onu bulursunuz. Aramadığınız bir şeyi bulamazsınız.
Vay.
Zaten temiz çıkar. Yani ben bir balda e, defne aramıyorsam e, o balın defnesiz olduğu anlamına gelmiyor bu.
Çok güzeldi.
Ben aramadığım için çıkmadı listede. Çıkmıyor oluyor. O yüzden e, biz de tam bu aşamada sistemimiz olmadığı için yıkılıyoruz. Şu anda arıcılık sektöründe birçok şey kullanılıyor. Hatta ben varroa kokteylleri diyorum onlara. E, arıcı aynı anda birçok varroa ürünü alıyor. Nösema için birçok otu kaynatıyor, suyunu veriyor. Nösema ürünleri alıyor. Arının bağırsağında ve üzerinde bir ben yokum artık.
Aha. O kadar yani.
Her şey var. Bunlar da sırayla ürünlere e, geçecek. Geçiyor. Ama henüz bunu analiz edecek bir şey olmadığı için iç piyasada bunlar rahatlıkla satılıyor. Ama ben diyorum ki benim diyen arıcı ben göreyim, dışarıya bir propolis göndersin. Bak kaç kilosu geri dönecek. E, kalıntılardan dolayı ya da pestisitlerden dolayı ya da e, uygun kalitede üretilmediğinden dolayı. E, o yüzden benim için şu anda böyle sistemi olan ülkelerle çalışılan, çalışan arıcılar ve e, ticari e, iş adamları daha e, saygın bir yerde yer alıyor. Çünkü o kurallara uyuyorlar anlamına geliyor. Yani şu anda at izi, it izi karışık durumda.
Karıştı.
E, bu da ister istemez ürün üretenlere zor durumda bırakıyor. Arıyı geçtim, biz arıya üzülüyoruz. E, onlar hem arıya üzülüyor ama hem de ürünlerinde ne sattıklarını ya da neyi ürettiklerini bilemiyorlar maalesef.
Hocam bu olumsuz tarafları, karışan at izi it izi karıştı. Bir de son dönemde bu pandemiyle birlikte bir, arıcılara ait ilgi arttı mı? Arı ürünlerine ait ilgi arttı mı? Arıcılar ve akademisyenler arı konusunda çalışmayı hızlandırdılar mı?
Evet, çok ilgi arttı. Çünkü bütün doğal ürünlere ama ilgi arttı. E, çünkü pandemide virüsün ilacı yok ya, yani viral hiçbir hastalığın ilacı yok. Varroa'ya da bizim virüs bulaştığında biz varroa, e, o virüse karşı bir ilaç kullanamıyoruz. Virüslere karşı ilaç yok. İlaç olmayınca insanlar bu sefer doğal ürünlere yöneldi. Ama burada bir öz eleştiri gene yapmak istiyorum. Bu çok sevindirici. İnsanlar arının, arı ürünlerinin farkına vardılar. Ama öz eleştiri kısmına geliyorum yine. Ee, bunu fırsatçılığa dönüştürmememiz gerekiyor.
Neden dönüştürmememiz gerekiyor? Çünkü hazır ilgi var diye. Ee, şöyle ürün satışı yapanlara çok karşı çıkıyorum. Başta arıcı olmama rağmen ben onları kötülüyorum. İşte Covid'e iyi geliyor. İşte şunu alın, propolis Covid'e iyi geliyor. İşte e, pro, polen propolis, şey, e, Covid'e iyi geliyor. Arkadaşım Covid diye bunu özelleştiremeyiz. Antiviral etkisi var. Viral hastalıklara iyi geliyor ama Covid'e iyi geliyor. Daha Covid dün çıktı. Ne zaman çalışmasını yaptın? Ne zaman yayınlandı ve sen ne zaman bunu kullanmaya başladın? Buna ben fırsatçılık diyorum. E, o yüzden bizim temkinli olmamız. Arı ürünleri bugün çıkmadı, dün de vardı. Siz bugün fark ettiniz efendim. Sadece Covid olarak bakmayın. İmmün sisteminizi güçlendirmek için çok iyidir ve sağlıklıyken kullanın, koruyucu özelliği daha önemlidir diye pazarlama yapmamız lazım. Yoksa kansere iyi geliyor, Covid'e iyi geliyor, bilmem neye iyi geliyor dediğimiz zaman hem çok büyük bir iddia atmış oluyoruz, hem de bunlar tedavisi olan hastalıklar. Yani kişiler halihazırda bir takım ilaçlar kullanıyor. O ilaçlarla bunların etkileşimi bilemiyorsunuz. Çok büyük vebal alıyoruz. Ben bu yanlıştan...
Hocam har- harika bir noktaya temas ettiniz.
Evet.
Bugün bizim hepimiz klasik doktor olduk, eczacı olduk.
Evet.
Aslında bu arının tamamı da immün sistemiyle alakalı bir durumdur.
Aynen öyle.
Pazarlamayı da ona göre yapmak gerekiyor. Gerçi Allah pazarlamış aslında.
Kesinlikle.
Allah bunu daha direkt yaratırken pazarlamış bu ürünü.
<laughs> Kesinlikle.
Ama size çok büyük oran, büyük değil. Hepsine katılıyorum. Çünkü bugün insanlar bal şerbeti içtiği zaman, bal yediği zaman, özellikle sizin yeni çalıştığınız perga yediği zaman vücut dinç oluyor.
Evet.
Ama bunun hangi hastalığa iyi geldiğini insanlar bilemez zaten yani.
O yüzden gerekmiyor.
Bilmesi gerekmiyor. Ama yesinler ve hasta olmasınlar yani.
Yani bir de şöyle düşünmek lazım. En basitinden diyelim ki hiçbir şey bilmiyoruz. Diyelim ki ben de üniversitede hoca değilim. Mesela kaşar peyniri konusunda benim bir fikrim yok. Ben kaşar peynirci değilim ya da sütçü değilim.
Evet.
Ama o zaman şunu düşünürüm ben. Ya bu kadar ilaç firması var. Hepsi kurt. Bu işin çakalı. Ya bunlar bu arı ürünlerini fark etmemiş olabilirler mi ya? Şimdiye kadar böyle bir potansiyel olsa el atmazlar mıydı? Bunu ilaç haline dönüştürmezler miydi? Hani ben bu soruyu kendime sorarım. E, bu onların değersiz olduğu anlamını taşımıyor. Arı ürünleri çok değerli ama sorunu şu. Yan yana iki kovandan aldığınız arı ürünü aynı değil. İlaççılar da standart ister. Yani içinde bir şey aynı olacak. Siz bir tane parol, iki paket parol var, ağrı kesici. Biri birinden farklı olduğunu bilseniz alır mısınız? Dersiniz ki ya bu belki başımın ağrısını geçirecek, öbürü geçirmeyecek. Şimdi her kovandan ayrı bir şey çıkınca adamlar bu yüzden yanaşmıyorlar bunu ilaç haline getirmeye. Ama biz diyoruz ki aa, ona da iyi gelir, buna da iyi gelir. Hayır arkadaşım, bunlar standart değil. Şu polenle başka bir polen standart değil. Ama bu sağlığını devamını sağlar. Yani sağlıklıyken kullan, Ve devamını seni güçlendirir. Tek diyeceğimiz bu. Gerisini bırakın. O zaten kullanınca onun farkına varacak.
Hocam, hocam sizin benim duyduğum kadarıyla çok başarılı bir alanınız daha var.
Debelenmesin arıcılarımız.
Türkiye'deki arıcıların en büyük iki tane belası var.
Evet.
Biri nösema, biri varroa.
Evet. Evet.
Daha çok var ama bu ikisi, ben de arıcıyım. Bu sene altı ay kaldım dağda, Bayburt'ta tek başıma.
<laughs> Çok güzel.
Arıları iyi izledim. Bu arada yeri gelmişken hocam söyleyeyim, bu seneki bal içeriği son elli beş yılın en iyisidir.
Doğru.
Çünkü kar çok yağdı, yağmur fazla yağdı ve hem eski yılda bulamadığım çiçekler buldum, hem de eski yılda erken ölen çiçekler şimdi ölmedi.
Doğru. Kesinlikle. Kesin. Çok uzun süre bir çiçeklenme periyodu oldu ve sonbaharda polensiz de kalmadı.
Uzun uzun, uzun sürdü. O yüzden, heh, bravo. Bu sene ilk defa arıcılar da arılar da kışa rahat girdiler.
O da. Bir de şeker öyle pahalandı ki bu sene <laughs> sahtecilik de yok. Yani ben hep şey diyorum, balların hepsi kaliteli, çok güzel.
Güzel.
Çünkü şeker baldan pahalı oldu.
Güzel.
O yüzden <laughs> sahteciliğe de yer yok. Bu sene çok şanslıyız, çok güzel.
Ke- kendi kendine temizledi diyorsun.
Aynen öyle.
Varroa ve nösemit konusunda demin ifade ettiniz ya, her önüne gelen yaprak koyuyor diye.
Evet, evet.
Nedir son geldiğimiz nokta? Türkiye kendi e, bitkisel ürünleri üretebiliyor mu?
Ee, üretiyor. Bununla ilgili üniversitemize başvuran firmalar oluyor ve biz onlar için analizler yapıyoruz. Onların ürünlerini değerlendiriyoruz. Ben dediğim gibi bitkisel karışımlara her zaman temkinli baktığım için ürünlerinin canlarını çıkarıyorum. Yani onlar diyor ki hocam püskürteceksin, ben arıya yediriyorum, üstüne sıkıyorum, şerbetine döküyorum. Hani onların yapma dediği şeyleri de yapıyorum ki arıcım yapar çünkü.
Hmm. <laughs>
Ee, benim burada en önemli yaptığım şey bu bitkisel karışımların yan etkilerini araştırmak ve dozlarına karar vermek. Hatta bununla ilgili de bir firmayla e, güç birliği de yapıp yeni bir e, keşifte de bulundum varroa için. Çünkü insanlar hep varroayı dökmeye yönelik odaklanmışız biz arıcılar. Varroayı dökelim, varroayı dökelim. Ben de varroa üzerinde varroa taşıyan arıyı bıçaklanmış insana benzetirim. Çünkü ağzını sokmuş arının içine varroa.
Oo.
Şimdi siz varroayı döktüğünüzde o bıçağı çıkartmış oluyorsunuz. Bıçağı çıkartınca insan ölür. Bıçaklıyken değil. Niye? Çünkü bıçağı çıkartınca insan kan kaybından ölür.
Vay.
Burası boş kalır ve kanı akmaya başlar. Şimdi e, biz hep varroayı dökmeye yönelik çalışıyoruz ya. Hep benim kafamda da bu soru işaretiydi. Varroayı döktükten sonra arı ne oluyor? Kendi kaderiyle baş başa mı kalıyor? Çünkü arıcılarımız çok iyi bilir. Her varroa mücadelesinden sonra kovanda bir ergin mevcut kaybı olur. Neden olur acaba bu diye.
Hmm.
Ve e, bu e, dediğim gibi bu araştırmalarım sırasında bu bitkisel ekstraktlarla, organik asitlerle o kadar derin bir araştırma yapıp bunları kitosanla birleştirip e, varroa, varroayı döktükten sonra o deliğin Çok kısa sürede kapanmasını ve varroa ısırığının, o yaranın kapanarak hem enfeksiyonun önlenmesini hem de döktüğünden sonra arının yaşamasını sağlayan bir patentli e, keşfim oldu ve bu konuda ödül aldım.
Aa.
Çok mutluyum.
Oo.
E, çünkü yirmi beş yıldır arıcılara sözüm vardı. Şimdi bizim arıcılarımızın şöyle çok ilginç bir şey vardır. Hem hocalar bir şey keşfetsin isterler, hem de hoca bir şey keşfedince aman bu hoca da tüccar oldu, arıcının cebinde gözü var derler.
<laughs> Değil mi?
Ben de hep bu ikilemde kaldığım için uzak kalıyordum. Yani e, beni de tüccar zannetmesinler diye. Ben de o yüzden bu formülü keşfettikten sonra analizlerini yapıp güvendiğim, ticaretine güvendiğim bir firmaya devrettim. Dedim ki siz bunun pazarlamasını yapın, tüccar değilim. Ama arıcılara sözümü tutmak zorundayım. Yani varroa'ya karşı e, ben hep bir lafım vardır. Ali, Veli, Veli, Ali, bütün varroa ilaçları aynıdır. Benim parfümümü de sıksanız kovana arı, şey, varroa'yı döker. Varroa çünkü kokulara hassas. Ama döktükten sonra hem böyle bir ürün olsun ki hem varroa'yı döksün ama döktükten sonra o yaraları iyileştirmezseniz arınız yine ölür. Bunu e, söylemek istedim.
Hocam ben sizin bir özelliğinizi çok beğeniyor ve seviyorum. Siz arıcıları da, arıları da çok seviyorsunuz. Bu normal. Ama daha önemli bir şey yapıyorsunuz. Siz nerede bir arı var, nerede bir arıcı var, nerede bir arıcılık kongresi, işte bildirisi, fuarı, sempozyumu orada varsa Aslı Hanım orada.
Evet.
Ama bu sadece böyle akademik olarak geldim, oturum başkanı oldum, sunum yaptım, çıktım değil.
Kesinlikle öyle. Yok.
Sizin arıcılarla olan temasınız da hiç böyle akademisyen, e, sanayici gibi değilsiniz.
Evet.
Kardeş gibi, arkadaş gibi, hatta sevgili gibisiniz.
<laughs> Aynen öyle. Aynen.
E, sizi bu noktaya getiren şey nedir? Hep baştan beri böyle misiniz ya da bu sizin özel karakteriniz mi?
Valla şöyle, bana hocam bu konuyu ilk verdiği zaman ve ben de arıcıya gidip arıcıdan numune almak için elimde boş kavanozla işte bana arınızdan numune verir misiniz dediğimde arıcı bana birkaç soru sordu.
Lütfen. <laughs>
İşte işçi arıyla erkek arıyı nasıl ayırt ettiğimi, kraliçe arıyı nasıl bulduğumu, hangi petekte olduğunu.
Vay. <laughs> İntihara soktu sizi.
O zaman anladım ki arıcılıkla ilgili bilgilerin yüzde yetmişi kitapta yazmıyor.
Ha.
Kitapta okuyarak benim bunu öğrenmem mümkün değil. E, o yüzden arıcılar beni küçükten alıp yetiştirdi. Ben onların yanında büyüdüğüm için onlarla bütünleştim.
Vay.
Ve birçok şeyi onlardan öğrendim. Ama bu sırada şunu fark ettim. Onlar da bilime aç. O yüzden boyuna deney yapıyorlar. Yok onu denedim. Üç kovanda bunu denedim. Dedim ki o zaman bilimle arıyı birleştirmemiz lazım. Şöyle bir misyon üstlendim.
Dekoder olma, şifre çözücü olma. Çünkü hocalardan hep şöyle şikayetçiler. Çok Latince konuşuyorlar, bilmediğimiz bir sürü kelime söylüyorlar. E ben de arıcı dilini onlardan öğrendim. E hoca dilini de öğren, öğreniyorum akademide. Bildiğiniz çevirmen oldum. Bu da hem onlar arasında kabullenilmemi arttırdı, hem benimle daha çok şey paylaştılar.
Vay.
Şimdi de e, o kadar mutluyum ki bu konumumdan. E, hiç vazgeçemiyorum. Yani artık bu benim yaşam şeklim haline dönüştü. Onlar gibi düşünmeyi, onlar gibi davranmayı, e, davranmaktan kendimi alamıyorum. Yani artık kişiliğim haline geldi.
Hocam sizin adınızı duyup da mutlu olmayan bir arıcı göremedim şu ana kadar.
Ay ne güzel, ne mutlu bana, ne mutlu bana.
Ya bu çok ben ben prensip olarak tarım kanallarında biliyorsunuz çok çalıştığım için e, dedim ki hocalara, ya hocam tamam sen konuşuyorsun, sen Fransızca konuşuyorsun.
Evet, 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 doğru.
Türkçe konuş derdim. Ama siz Türkçe'yle de konuşan, Fransızca da iyi bilen bir isimsiniz.
<laughs> Sağ olun.
Ama sadece o değil, sizin gönlünüz de e, arıcılarla beraber ki arıcılar sizi çok seviyor. Yani Aslı Hanım bir şey deyince herkes o da şapka çıkarıyor ayrıca.
Evet, sağ olun. Sağ olsunlar.
Muhtemelen klasik bir akademisyen gibi, gibi görmediği için.
Sağ olsunlar.
Yani onların yanında olduğu için diye düşünüyorum. O yüzden çok katkınız olduğunu düşünüyorum sektöre.
Evet. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Zaten bu fuardaki ilgiyi de, size karşı olan ilgiyi ben zaten biliyordum ama bir kez daha görmüş oldum.
Sağ olsunlar.
Hocam sizi çok yordum. E, ama benim soramadığım sizin de ya Mehmetciğim şu konuda aslında bir mesajım var diyeceğiniz bir konu kaldıysa onu da alıp bitireyim.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Valla e, bu yıl arıcılığın keyfini çıkarıyoruz. E, bence bu yılı unutmayalım. En güzel şekilde altına imzamızı attığımız bir yıl. E, İnşallah bunun devamı olur. Arıcılarımıza güzel bir kış diliyorum. Kış gibi kış olsun. Arılar üşümez, korkmayın. Açın altlarını. E, karın altında kalsınlar. Onlar oksijen bacası oluştururlar.
Vay.
Korkmayın onları üşütmekten. Nasıl ki bu baharı, yazı, sonbaharı layıkıyla yaşadığımız için güzel ballarımız oldu. Bırakın kışı da layıkıyla yaşayalım. Uyusunlar, uyusunlar ki ömürleri uzasın. Bundan korkmamalarını diliyorum. Güzel bir kış diliyorum. Bütün arıcılarımıza selamlar, sevgiler.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Beni kırmadınız.
Estağfurullah.
Ee, sizinle aslında e, uzun saatler canlı yayın yapmak bile isterdim ama bugün bu fuarda o mümkün değil.
Sağ olun.
Ama sizi takip ediyorum.
Sağ olun.
E, haber alıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yaptığınız faaliyetleri takip ettiğim için de arıcıların mutlu olduğunu biliyorum. Bir de size güveniyorlar.
Sağ olun. Sağ olsunlar.
Aslı Hanım bir şey imza atmışsa onu gözü kapalı e, kullanıyorlar.
Evet. Hiç eyvallahım olmaz.
Ondan da
Kimse.
olmaz mı hocam?
<laughs> Hiç eyvallahım olmaz.
Peki.
Yanlışsa benim için o iş bitmiştir.
Gitmiştir.
Onu da biliyorlar. Arıcı.
Bili- evet biliyorlar.
Serde de Karadenizlik var Mehmet Bey. Ondan dolayı oluyor onlar.
Öyle mi oluyor? Peki.
<laughs> Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Otur otur. Evet arkadaşlar, çok değerli hocam e, Profesör Doktor Aslı Özkırım'la gördüğünüz gibi biraz konuştuk. E, daha çok konuşacağım ama onu şimdi yakaladım. İş gücü vardır. Burası fuar alanı. O yüzden hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.